Evet sevgili arkadaşlar, videoya gülerek başlayalım. Çünkü bugünlerde koronavirüs maalesef dünyada ve ülkemizde çok etkili. İnşallah bu beladan en kısa zamanda kurtuluruz. Evimizde videoları çekmeye, öğrencilerimize faydalı olmaya çalışmaya devam ediyoruz. Evet, bugünkü konumuz daha önce Cumhuriyetçiliği çekmiştik. Atatürk ilkelerinden ve onunla ilgili inkılaplardan. Bugün de milliyetçilik videosunu çekeceğiz. İki bölüm halinde videomuz oluşacak. Onu hatırlatıyorum. Birinci bölümde yine anahtar kelimelerimiz. Çünkü paragraf sorularını yapmamız için anahtar kelimeler çok önemli. İkinci bölümde yine Atatürk'ün milliyetçilikle ilgili yaptığı inkılapları vurgulayacağız. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Bizim bahsettiğimiz milliyetçilik Atatürk milliyetçiliği. Atatürk milliyetçiliğinde bir defa Almanya'daki Hitler milliyetçiliği ya da İtalya'daki Mussolini milliyetçiliği ile alakası yoktur Atatürk milliyetçiliğin. Atatürk milliyetçiliği biraz Mevlana gibidir. Yani ne olursan ol gene gel. Sevgiye dayalıdır. Onu unutmayalım. Ve Atatürk milliyetçiliğinde kafatasçılık ya da ırkçılık yoktur. Öncelikle bunu bilerek başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, birinci olarak şunu söyleyelim. Anahtar kelimeler ne işe yarıyordu? Anahtar kelimeler şu işe yarıyordu. Biz anahtar kelimelerde paragrafta bunları gördüğümüz zaman rahatlıkla onunla ilgili olan ilkeyi işaretleyebiliyorduk. Evet. Cumhuriyetçilikle ilgili anahtar kelimeler vermiştik. Soruları oradan yapın demiştik. Aynı şekilde şimdi de milliyetçilikle ilgili anahtar kelimeler vereceğiz. Şimdi birincisi Türk. Yani paragrafta Türk gördükmüş. Türk övün, çalış, güven, işte Türk milleti şöyledir, böyledir öven sözler ya Türk milletiyle ilgili kelimeler gördük mü rahatlıkla milliyetçiliği işaretleyebiliriz. İkincisi millet. Üçüncüsü milli. Türk, millet ve milli. Bunlar çok önemli. Diğeri milli birlik, beraberlik, birlik, beraberlik. Vatan, bağımsızlık yani istiklal. Ya da işte milli tarih, milli dil, milli coğrafya, milli kültür, misak-ı milli, milli ekonomi, maddi ve manevi değerler. Bunlar artı ülkü birliği. Ülkü birliği yani hedef, amaç, gaye birliği. Nedir mesela Türk milletinin ülkü birliği? İşte vatanını, milletini çağdaş medeniyetler seviyesinin üstüne çıkartmak. Bizim ortak bir amacımız var. Ülkümüz var. Gayemiz var, hedefimiz var. Evet, milletimizin ortak hedefi. Dolayısıyla nedir? Milliyetçiliktir. Artı Kurtuluş Savaşı. Türk Kurtuluş Savaşı'nın yapılması ya da Türkçülük, milliyetçilik, milli eğitim. Yani bunları çoğaltabiliriz. Bu tarz kelimeler gördük mü rahatlıkla yapıştırın milliyetçiliği diye söyleyebiliriz. Gelelim uyarılarımıza. Şimdi Atatürk milliyetçiliğinde Olmayan iki olgu var. Birincisi din birliği. Yani dine göre bir ayrım söz konusu değil. İkincisi de ırk birliği. Videonun başında söyledim. Atatürk milliyetçiliği, Hitler milliyetçiliği ya da Mussolini milliyetçiliğe benzemez. Yani Atatürk milliyetçiliği Mevlana gibidir demiştim. Ne olursan ol gene gel. Yani ırkın çok önemli değil. Dinin de çok önemli değil. Sen yürekten kendini Türk hissediyorsan, ben Türk'üm diyorsan tamam, iş bitmiştir. İşte uyarımı bir kez daha, bir kez daha yapıyorum. Atatürk milliyetçiliğinde demin saydığım bütün birlikler yer alabilir. Ama din birliği, ırk birliği yoktur. Unutmayın. Gelelim bir diğer hatırlatmaya. Şimdi milli egemenlik ve milli irade kelimeleri var. Bu kelimeler cumhuriyetçilikle alakalıdır. Cumhuriyetçilik videosunu izlerseniz tekrardan görürsünüz orada. Bu kelimeleri biz milliyetçiliğin içine de koyuyoruz. Ama sorularda çok dikkat edin. Öncelikle cumhuriyetçilikle alakalı. Diğer ikinci sırada milliyetçilikle alakalı. Yani A şıkkında cumhuriyetçilik var, B şıkkında milliyetçilik var. Yukarıda da paragrafta da milli irade ve milli egemenlikten bahsediyor. Cevabınız kesinlikle cumhuriyetçilik olacak. Bir ikili sorularda ikisini de alabilirsiniz. Ama unutmayın, milli egemenlik, milli irade hem cumhuriyetçilikte var, öncelikle orada, hem de milliyetçilikte var. İkinci sırada da burada diyebiliriz. Evet. Şimdi bu uyarılardan sonra ve bu anahtar kelimelerden sonraki videonun sonunda yine göstereceğim anahtar kelimeleri ve milliyetçilikle ilgili yapılan inkılapları ve diğer gelişmeleri. Geçelim inkılaplara. Hangi inkılaplar yapıldı milliyetçilikle ilgili? Şimdi bu inkılapları da sırayla burada pek tarihsel sıralamaya baz almadık. Bunu çok dikkate almadık. Daha çok böyle önemlilerden yola çıkarak başladık hepsine. Şimdi birincisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Dikkat edin. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye ve Millet. Dolayısıyla nedir? Cuk diye milliyetçilikle alakalıdır. 23 Nisan 1920. TBMM'nin açılması. Cumhuriyetçilik videosunda TBMM'nin özelliklerini bahsetmiştik. Burada sadece bağlantı noktasını anlatmış olalım. İkincisi, üçüncüsü ve dördüncüsünü birlikte üst üste anlatacağım. Çünkü buralarda söyleyeceklerim birbirine bağlantılı. 1. Türk Tarih Kurumu'nun kurulması 1931. Türk Dil Kurumu'nun kurulması 1932. Türk Harf İnkılabı'nın gerçekleştirilmesi 1 Kasım 1928. Evet sevgili arkadaşlar, burada 1. Milli tarih ve milli dili görmekteyiz. 2. Üçünün de ortak noktası nedir? Milli bilinç, yani Türk milletinde milli bir şuur oluşturmak, sen Türksün şuuru artı milli bir kültür, bir Türk kültürü oluşturmaktır. Demek ki milli dil ve milli tarihin yanında özellikle sorularda çok karşımıza çıkan milli şuur, yani bilinç ve milli kültür. Peki bunları ayrıntılandırmayacağımız, ayrıntılandıracağız tabii ki. Şimdi öncelikle Türk Tarih Kurumu'na bakalım. Şimdi Türk Tarih Kurumu milli bilinç, milli tarih ve milli şuurun yanında tarih sevgisini bize aşılamak için, gençliğimizi aşılamak için, ecdadımızı ve atalarımızı doğru tanımamızı sağlamamız için, tarih sevgisini arttırmak için ve Türk tarihini derinlemesine araştırmak için, dünya medeniyetine Türk milletinin yaptığı katkıları ortaya çıkartmak için. Ki Afet İnan'ın Mustafa Kemal'e sözlerinden biliyoruz işte Avrupalılar Türkleri ikinci sınıf insan, işte sarı ırk, dünya medeniyetine katkıları olmayan, işte barbar olarak tanımlıyorlardı. Böyle değiliz. Böyle olmadığımızı kanıtlamamız lazım. Gençliğimize, çocuklarımıza, ecdadımıza, atalarımızı doğru anlatmamız lazım. Bu yüzden de ne oluşturulmuş? 1931 yılında önce Türk Tarihi Tetkik Araştırma Cemiyeti ki bunu biz sonra Türk Tarih Kurumu olarak isimlendiriyoruz. Gelelim Türk Dil Kurumu'na. Türk Dil Kurumu ile önce tabii ki milli dil. Ondan sonra milli şuur, milli bilinç ve tabii ki milli kültür. Peki Türk Dil Kurumu'na niye ihtiyaç duyuldu? Şimdi Türkçe yeni ve dolayısıyla Türk dilinin öz, arı, yalın, saf halini mutlaka ortaya çıkartmak gerekiyor. Türkçe ile ilgili çalışmalar yapmak gerekiyor. Türkçenin zenginliğini ortaya koymak gerekiyor. Artı dil hazinemizi zenginleştirmemiz gerekiyor. Ve yabancı dillerin etkisinden ki çok problemdir bu, dilimizi korumamız gerekiyor. Çünkü eğer siz dilinizde bir kelimenin karşılığını göremezseniz hop yabancı dil onu ne yapar? Yabancı bir kelime onun yerini doldurur. İşte bu amaçla Türk Dil Kurumu öncelikle Türk Dil ve Tetkik Cemiyeti olarak kurulmuş. Sonra Türk Dil Kurumu'na çevrilmiş olan kurum nedir? Milliyetçilikle alakalı önemli bir inkılaptır sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim Türk Harf İnkılabı'na. Şimdi Türk Harf İnkılabı'dır bunun adı. Latin harflerinden esinlenilerek oluşturulmuş, oradan bazı harfler alınarak oluşturulmuş Türk Harf İnkılabı'dır. 1 Kasım 1928 yılında Türk Harf İnkılabı gerçekleştirildi. Peki Türk Harf İnkılabı'ndan önce hangi harfler kullanılıyordu? Arap harfleri. Peki Arap harflerini anlamak zor, öğretmek zor. Ki bunu Osmanlı'daki okuma yazma oranlarından da rahatlıkla anlayabiliriz. Ve dilcilere göre Türk dil yapısına ne yapmıyor? Bu harfler çok uymuyor. Okuma yazma oranını arttırmak istiyorsunuz. Daha modern, daha çağdaş bir toplum oluşturmak istiyorsunuz. Eğitimde modernleşmek ve çağdaşlaşmak istiyorsunuz. Milli bir kültür, dikkat edelim, milli bir bilinç oluşturmak istiyorsunuz. İşte bunları gerçekleştirmek için ne yapılmış? Türk Harf İnkılabı gerçekleştirilmiş. Okuma yazma oranı artmış, okuma yazma kolaylaşmış, Arapçanın Türkçe üzerindeki etkinliği ortadan kalkmış, azalmış, çağdaşlaşma yolunda önemli bir adım atılmış gibi Türk Harf İnkılabı'nın sonuçlarında ne yapabiliriz? Rahatlıkla sıralayabiliriz. Evet, şimdi Tevhid-i Tedrisat Kanunu biliyorsunuz ki burada da anlatacağım bir öbür videoda Milli Eğitim oluşturmuştur ve Tevhid-i Tedrisat Kanunu'na göre ne sağlanmıştır? Parasız ve zorunlu eğitim. Şimdi siz harf inkılabını gerçekleştirdiniz. Şimdi 5. inkılap olarak da bununla bağlantılı bir inkılap anlatacağım. O da ne? Millet mekteplerinin açılması. Dikkat edin, millet mektepleri. Tam bir milliyetçilik inkılabıdır. Şimdi siz ilkokulu zorunlu yaptınız. Çocuklarınıza belli yaşa kadar, mesela 15 yaşına, 14 yaşına kadar çocuklarınıza okulda Türk harf inkılabını, Türk harflerini öğretebilirsiniz. Okuma yazmayı öğretebilirsiniz. Peki üst yaşlardakilere? İşte bunun içinde ne yapılmış? Millet mektepleri açılmış. 16-45 yaş arası vatandaşlara yeni harfleri öğretmek için, okuma yazmayı öğretmek için açılan okullara, kurslara biz millet mektepleri diyoruz. Önemli bir milliyetçilik inkılabıdır ve ben 5. sıraya aldım bunu ve bu inkılapla beraber 16-45 yaş arası vatandaşlara ne yapılmıştır? Okuma yazma öğretilmiştir. Yeni alfabe öğretilmiştir sevgili dinleyenler. Bir de şunu söyleyeyim. İlk yıl 1929'da açılıyor. Zaten Harf İnkılabı 1 Kasım 1928. 1929'da açılıyor ilk millet mektepleri. 1 milyon kişi kaydolmuştur. Bunun yaklaşık 500 bini kısa zamanda ne yapmıştır? Okuma yazma öğrenmiştir ki yaklaşık o zaman nüfusumuz da 14 milyon olduğunu düşünürsek bu iyi bir rakamdır. Bu rakam gittikçe ne yapılmıştır? Artmıştır diyebiliriz. Evet. Şimdi bu birinci videomuzun sonuna geliyoruz milliyetçilikle ilgili. Bu anlattıklarımı şu şekilde size şu şekilde yine özetlenmiş halini, sıralanmış halini ne yapabilirim? Gösterebilirim. Tabii videolarımı durdurarak, geri alarak yine sık sık da dinleyerek ne yapabilirsiniz? Konuları daha ayrıntılı öğrenebilirsiniz sevgili izleyenler. Evet, bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.